Merhaba arkadaşlar, ben fizyoterapist Ömer Güngür. Bu videoda işleyeceğim konu deadlift sırasında oluşan bel ağrısı. Konumuz biraz ayrıntılı olacak. Ben de kapsamlı şekilde enine boyunu anlatmaya çalışacağım. Her ne kadar deadlift sırasında oluşan bel ağrısının bütün sebeplerinden bahsedemeyecek olsam da anlatacağım maddeler en yaygın görülen sebepler. O yüzden muhtemelen sizin işinizi görecektir. Arkadaşlar, deadlift sırasında oluşan bel ağrınız varsa öncelikle teknik formunuza göz atın. Formdaki bozukluk enerjinin verimsiz şekilde kullanılmasına yol açar. Bunun sonucunda bel ağrısı tabii ki kaçınılmaz olacaktır. Mesela deadlift yaparken bar dizi geçene kadar dizler kilitlenmez. Eğer diz erken şekilde kilitlenirse bu formu bozar ve bel ağrısı oluşabilir. Ya da işte sırtınızı sıkamıyor olabilirsiniz. Bu durumda da yine bel ağrısı oluşması muhtemel. Belki haftaya deadlift'te sırtı daha iyi sıkmak için birkaç egzersiz verebilirim. Abone olursanız kaçırmamış olursunuz. Bunlar işin teknik kısmı. Tekniğiniz zayıf ise geliştirin ki hem enerjiyi daha verimli kullanın hem de bel ağrısını önleyin. Şimdi gelelim diğer sebeplere. Arkadaşlar, deadlift sırasında bel ağrısı oluşmasının sebebi omurganın stabilitesinin bozulmasıdır. Yani öne, arkaya, sağa veya sola doğru bükülmesidir. Genelde omurga geriye doğru çok fazla esnemez. Deadlift sırasında daha çok öne ve yana doğru bükülür. Bu iki maddeyi tek tek sebepleriyle beraber anlatacağım. Vücuttaki bir yetersizliğin bel ağrısına nasıl sebep olabileceğini öğrenince çok şaşıracaksınız. Arkadaşlar, omurgayı yük altındayken sertleşmesi gereken esnek bir çubuk gibi düşünün. Ağırlığı kaldırırken omurga öne doğru bükülürse bu kor bölgesinin yani bel, karın ve kalça bölgesinin stabil olmadığını gösterir. Bu stabilite yetersizliği deadlift sırasında bel omurlarına zarar verir ve bel fıtığına kadar götürebilir. Peki ama ne yapmalı? Nasıl egzersizler yapmalı? Öğrenmeniz gereken ilk şey nefesi ayarlamak. Bakın, çoğu kez söylüyorum ama ciddiye almıyorsunuz arkadaşlar. Deadlift, squat, clean ve overhead press gibi hareketler sırasında doğru şekilde nefesinizi tutmalısınız. Bunu öğrenmeniz biraz zaman alabilir. Fakat sağlıklı bir deadlift ve squat için bunu öğrenmeniz şart arkadaşlar. Nefesi doğru şekilde tuttuğunuz zaman core bölgesinin stabilitesini direkt şekilde arttırmış olacaksınız. Çünkü nefes tutunca bir iç basınç oluşur. Olayı daha iyi anlamanız için şöyle anlatayım. Kutu kolayı düşünün. Eğer kolayı açıp içindeki kolayı içtikten sonra üstüne basarsam kutu ezilir. Siz yine de içmeyin arkadaşlar. Ben sizin yerinize içtim. Kutu kolayı açmadan direkt şekilde basarsam bu sefer hiçbir şey olmayacaktır. Yani kutu ezilmeyecektir. İşte nefesin önemini bu örnekten anlayabilirsiniz. Peki nefesi nasıl ayarlayacağız ona bakalım.
Arkadaşlar, nefesi göğsünüze değil karna doğru çekmelisiniz. Eğer göğüs kafesinize doğru çekerseniz başınız dönebilir. Ayrıca kan basıncınızı bozabilir. Bunun yerine nefesi karna doğru çekip daha sonra karın kaslarınızı sıkarak kor bölgesini stabil hale getirmelisiniz. Belin bükülmesini önlemek için yapacağımız ikinci şey kor bölgesini güçlendirmek. Bunun için yapacağımız 3 egzersiz var. Bunlar Doktor Stuart McGill'in önerdiği egzersizler. İlk egzersizimiz arka kor kaslarını güçlendirmek için. Bu egzersizi emekleme pozisyonunda yapacağız. Emekleme pozisyonunda önce sağ kol, sol bacak, daha sonra sol kol, sağ bacağı kaldırın. Üst noktada birkaç saniye bekleyin. Daha sonra indirin. Hareketi uygularken bel çukurunun artmasına izin vermeyin. Bu hareketi 2 set 20 tekrar yapın. İkinci egzersiz ön kor kaslarını güçlendirmek için. Aslında burada karın kaslarını çalıştıracağız. Peki bunun için mekik yapamaz mıydık? Yapabilirdik. Fakat mekik sırasında bel büküleceğinden bunu tercih etmiyoruz. Aksi takdirde ağrı oluşabilir. Bunun yerine bir elinizi belin altına, diğerini karna yerleştirin. Başınızı kaldırın. Birkaç saniye bekleyin ve karın kaslarının kasıldığını hissedin. Daha sonra başlangıç pozisyonuna dönün. Bunu 2 set 10 tekrar yapın. Üçüncü egzersizi ise yan kor kaslarını güçlendirmek için yapacağız. Yan kor kaslarını güçlendirmek için ise bildiğimiz yan plank yapacağız. Bu egzersiz rotasyonel kuvvetler için de faydalı bir egzersiz olabilir. Arkadaşlar, bu egzersizi her iki tarafa 2 set 20 saniye yapmanız yeterli. Bazı durumlarda ise omurga yana doğru eğilebilir. Buna en çok sebep olan şey bir taraftaki kalça adduktor kaslarının gergin olmasıdır. Kalça adduktor kasları kalçanın iç tarafında bulunur. Eğer bir taraftaki kalça adduktor kasları kısaysa bu kalçanın gergin olan tarafa doğru kaymasına sebep olur. Kalça bir tarafa kayarsa bel omurları da yana doğru bükülecektir ve dengesiz kuvvetler oluşacaktır. Sonuçta deadlift sırasında bel ağrısı oluşacaktır. Çözüm için hangi taraftaki kalça adduktor kasının daha gergin olduğunu anlamamız ve bu taraftaki kası esnetmemiz gerek. Bunun için bir testimiz var. Testimizin adı Faber testi. Öncelikle sırt üstü yatın. Ayak bileğinizi diğer bacağın dizine gelecek şekilde yerleştirin ve dizinizi serbest bırakın. Bu noktada dizle yer arasındaki mesafeye bakın. Daha sonra diğer bacağa geçin ve aynı işlemleri tekrarlayın. Dizle yer arasındaki mesafenin fazla olduğu bacakta kalça adduktörleri gergin demektir. Gergin olan bacağı esnetmeliyiz. Bunun için de airplane egzersizi güzel bir seçenek olabilir. Airplane egzersizi için gergin olan bacak yerde kalacak şekilde öne doğru eğilin.
Diğer bacağı arkaya doğru kaldırın. Burada önden bir yerden destek alabilirsiniz. Diziniz hafifçe bükülü olsun. Daha sonra karnınız karşıya bakacak şekilde yana doğru dönün. Bacağın iç tarafındaki kasların esnediğini hissetmelisiniz. 10 saniye boyunca bu şekilde durduktan sonra başlangıç pozisyonuna dönün ve bunu 5 kez yapın. Daha sonra bel ağrısı olmadan gönül rahatlığıyla deadlift yapabilirsiniz. Deadlift yaparken bel çukurunuz artıyorsa bu da bel ağrısına sebep olabilir. Bunun sebebi çoğunlukla kalçanın ön tarafında bulunan kalça fleksör kaslarının gerginleşmesidir. Kalça fleksör kasları gerginleştiği zaman lordoz artar. Bu kasları esnetmeliyiz. Bunun için bir ayağınız önde olacak şekilde dizüstü pozisyona gelin. Yerdeki bacağın olduğu taraf kalçanızı sıkarak kalçanızı öne doğru sürün. Son noktada 5 saniye bekleyin ve başlangıç pozisyonuna dönün. Her iki tarafı 10 defa tekrarlayın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Eğer varsa sorularınız yorum kısmında sorabilirsiniz. Sizden ricam kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, hoşça kalın, esen kalın.